Hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim Murathan, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim hocam. Yaz geldi böyle biraz. İyi oldu.
Evet, havalar güzelleşti. Güzel oldu.
Evet hocam, memlekete yaz gelince bana da yaz geliyor.
Değil mi?
İçime de yaz geliyor. Onun için çok bombayım yani bu aralar. Siz de iyiyseniz güzel hocam.
İyiyiz biz de. Devam ediyoruz çalışmaya.
Aynen. Yeni yerde hocam alıştınız mı?
Alıştım alıştım. Güzel. Gayet nezih, güzel, evet.
Yeni yer. Güzel hocam. O zaman biz de videolara alıştınız mı hocam? Onu da sorayım.
Alıştım ya, rahatım yani.
Rahat mısınız?
Hiç olmadığım kadar rahatım.
<laughs> Çok güzel hocam. O zaman hocam çok merak edilen bir konuya başlayacağım ben. Revizyon burun ameliyatı.
Hı hı.
Ben bunu istenmeyen ameliyat olarak tanımlıyorum hocam.
Hı hı. Yani tabii kimse istemiyor. Hekim için de çok zor bir şey. Hasta için de zor bir şey. Zaten daha önce başarısız bir ameliyat geçirmiş bir hastanın tabii ikinci ya da üçüncü ameliyat olması psikolojik olarak özellikle biraz yıpratıcı bir süreç.
Yani revizyon derken hocam hastanın ikinci, üçüncü ve dördüncü hepsine revizyon.
Hepsine revizyon deniyor. Evet, ilk ameliyattan sonra olan bütün ameliyatlara revizyon denir.
İlki premier.
İlki primer, ondan sonra sekonder, ikinciye sekonder, üçüncüye de tersiyer falan denebilir yani ama genel ismi revizyon.
Primer. <laughs> Benim aklım
Yani düzeltme ameliyatı.
Evet. Hocam mesela revizyon ameliyat deyince hep zor ameliyat aklımıza geliyor.
Evet, zor.
Doğrudan sorayım. Neden zordur?
Aslında bu sadece burun için geçerli bir şey değil. Daha önce cerrahi yapılmış bir alanda tekrar ameliyat yapmak son derece zordur. Çünkü oranın normal anatomisi zaten bozulmuştur ve bizim fibrozis dediğimiz iyileşme dokuları, sert dokular oluşur. Bu dokuların arasından ilerlemek, o dokuları ayırt etmek, normal dokuyla normal olmayan dokuyu ayırt edip burnu ortaya koymak ve oradaki kıkırdaklarda çalışıp şekil vermek gerçekten kolay bir şey değildir. Yani ilk ameliyat gibi bütün her şey tertemiz ortaya çıkmaz. Dolayısıyla cerrahı da zorlayan bir işlemdir. Hastayı da psikolojik yönden zorlayan bir işlemdir. Yoksa hasta için çok ekstra bir zorluğu yok. Ameliyatın birazcık daha uzun sürmesi dışında. Hani ilk ameliyatla ikinci, üçüncü ameliyat arasında hasta için çok fazla bir şey değişmez ameliyat süresi dışında ama cerrah için özellikle daha zor bir işlemdir. O yüzden biz hiç özellikle yani ikinci ameliyata gitmemesi için bir buruna ne gerekiyorsa yapmaya çalışırız.
Ya, yani burnu ortaya koymak derken burnu açmasından mı bahsediyoruz?
Çünkü zordur yani. Açması zordur ve şekil vermesi daha zor. Bir de zorluğu şu, ilk ameliyatta muhtemelen burun içinden kıkırdaklar kullanıldığı için o burnu tekrar onarmak için burundaki kıkırdak kalmamıştır. Dolayısıyla vücudun farklı yerlerinden dokular, kıkırdaklar almak gerekebiliyor çoğu zaman.
Hocam kaburgadan mı kıkırdak alınıyor?
Kaburgadan alınabilir, kulaktan alınabilir.
Ben de onu duydum. Kulaktan kıkırdak almak nasıl bir hadisedir ya?
Hı hı.
Yani
Yani kulağın belli bölgeleri var. Kulağın şeklini bozmayan o bölgelerde sınırlı kalarak kıkırdak alınabiliyor. Az miktarda bir kıkırdak gerekirse kulaktan alınabilir. Ama daha büyük miktarlarda gerekirse kulak yeterli olmaz. O zaman kaburgadan alınır.
Çünkü yaygın yöntem kaburgadan Alınması ya hocam.
Evet, çünkü genellikle fazla miktarda kıkırdak gerektiği için ve kulak kıkırdağı da şekil itibariyle düz bir yapıda olmadığı için her yere kullanamıyorsunuz onu. Ama siz kaburga kıkırdağını biz blok şeklinde bir silindirik şekilde çıkarıyoruz. Yaklaşık 4-5 santimlik bir segment çıkartıyoruz kaburgadan. Onu istediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. Yani burnun istediğimiz her kısmına kullanabiliyoruz.
Yani cerrah açısından bu kısmı zor. Yani hem bir açması...
Açması zor, şekil vermesi zor. Tabii kaburga almak kısmı çok zor bir işlem değil. Ama sonuçta ek bir cerrahidir sonuçta. Ameliyat süresini uzatır, yani yorgunluğu arttırır vesaire. Bu açıdan birazcık daha uzun süre dikkat isteyen ve birazcık daha yorucu bir ameliyattır.
Hocam şimdi revizyon deyince benim aklıma bizi oraya götüren süreç geliyor. Yani hasta bir takım bir şeyden memnun olmuyor. Mesela en genellikle böyle sizi revizyon isteyen hastalarda şikayetleri ne oluyor?
Evet. Genellikle nefes alamama şikayeti olabiliyor tekrar. Ya da işte burun şeklinde beklediği kadar bir düzelme olmuyor. Bir miktar kemik kalabiliyor. Daha önce eğri olan burunlarda bir miktar eğrilik kalabiliyor. Ya da eğrilik olmasa bile burun sırtında düzensizlikler, ele gelen bazı kemik kıkırdak parçaları gibi ya da işte burun ucunda asimetriler, sağa yamulmalar, sola yamulmalar, çökmeler, bu gibi şeyler olabiliyor. Ya da en sık da karşılaştığımız şey burun ucunda düşme.
Şimdi hocam ben ameliyat oldum. Dediğiniz gibi o problemler karşılaştım ve ikinci ameliyat olmaya karar veriyorum. İkinci ameliyat olmak için bir süre beklemeliyim. Ne kadar beklemeliyim?
Genellikle bir sene. Bir sene beklenir ilk ameliyattan sonra. Çok sınırlı bir işlem yapılacaksa eğer 6 ay da beklenebilir. Çok sınırlı küçük bir işlem ama genellikle biz bir seneyi tamamlayalım. Burun tam olarak iyileşsin, son halini görelim ve ona göre bir ameliyat planlaması yapalım istiyoruz.
Bu oradaki iyileşmenin tamamlanması için mi yoksa başka problem de vardı onlar da ortaya çıksın?
Tabii yani çıkacaksa bir sene sonra zaten artık hani burnun şekli ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla yani ne yapılacaksa o zaman yapılmasına karar vermek daha doğru. Yani ikinci, üçüncü ayda ufak tefek problemler varsa bile ona o anda müdahale edilmez.
Peki.
Beklenecek yani mecburen.
Mecburen beklenecek.
Evet.
Hocam mesela soracaktım, onu kıkırdakta unuttum. Bu ikinci ameliyatta örneğin kaburgadan kıkırdak aldık. Üçüncüde yine mi oradan alıyoruz? Yani her seferinde oradan mı almak lazım?
Tabii.
Üçüncü ameliyat olacak kişide de.
Olabilir. Daha önce bir kıkırdak kaburgadan alındıysa üçüncü ameliyatta da yine onun bir altındaki kaburgadan kıkırdak alınabilir.
Şimdi hocam peki biz ameliyatı olduk. Biz iyileşme süreci, dikkat etmemiz gerekenler ilk ameliyattan farklı mı revizyonda? İşte yine aynı şeyleri mi?
Çok ciddi bir fark yok arada ama tabii ikinci ameliyatta aynı dokularda birazcık daha işlem yapıldığı için, ameliyat uzun sürdüğü için ödem bir miktar daha fazla olabiliyor. Dolayısıyla o burnun oturması, ödeminin geçmesi birazcık daha fazla zaman alır. Çünkü her seferinde o deriyi açtığımızda, kaldırdığımızda aslında biz istemeden bir miktar deriye de zarar veriyoruz. Sonuçta onu ait olduğu yerden ayırıyoruz, kaldırıyoruz, geriyoruz. Her seferinde aslında deri bir miktarda zarar görüyor mecburen de olsa. Dolayısıyla kendini toparlaması birazcık daha fazla zaman alabiliyor revizyonlar sayısı arttıkça.
Sayı arttıkça o da biraz daha değişiyor diyorsunuz.
Evet.
Hocam benim genel olarak revizyonda o zaman anladığım şey şu. Bir kaburgadan kıkırdak ihtiyacı. Bu her ikinci ameliyatta ama genelde bu var.
Hepsinde geçerli olmaz. Yani şöyle, biz genellikle ameliyat öncesinde muayeneyi yaparız. İlk ameliyatta eğer burun içindeki kıkırdaklar kullanılmadıysa o zaman kaburgadan kıkırdak almaya gerek kalmadan ameliyat yapılabilir. Ama tamamen alındıysa o zaman ya hastaya baştan söyleriz kesin kullanacağız diye ya da deriz ki içeride bir miktar kıkırdak var. Yeterli olabilir de olmayabilir de, yeterli olmazsa bize kaburganızdan kıkırdak alacağız, bilginiz olsun diye.
Evet.
Bunu önceden konuşuruz zaten.
İkincisi bunlar hep muayene tespit edilecek ama 6 ay ya da 1.
Evet.
yıl beklemek lazım ameliyat için.
Evet.
Yani trik noktalarını sayıyorum özetle.
Evet, evet. Evet, evet.
İyileşmede çok büyük bir farklılık yok.
Ciddi bir fark yok. Kaburgadan kıkırdak alınırsa bir de ek olarak şurada meme altında bir kesi oluyor. Yaklaşık 3 santimlik falan. Bir de onun iyileşmesi var yani.
Dördüncü olarak hocam revizyon deyince korkutucu geliyor ya, aslında bu hasta açısından hiç değişen bir şey yok. Sadece bunun zorluğu doktor açısından.
Büyük kısmı tabii doktor açısından.
Yani
Yani şöyle de bir zorluğu var tabii. Teknik olarak yapma zorluğu da var. Bir de tabii ilk ameliyatında bir miktar hayal kırıklığı yaşamış bir kişiyi memnun etme zorunluluğunun getirdiği bir baskı da var tabii ki. Yani sonuçta bir insanla uğraşıyoruz. Sadece bir madde değil, psikolojisi olan bir varlık. Dolayısıyla bu da insana bir miktar baskı getiriyor yani.
şimdi bu saydıklarınızdan benim de hocam aklıma gelen şu, tabii ki her ameliyat tecrübe ister, şu vesaire ama revizyon sanki daha büyük tecrübe istiyormuş.
Hı hı. Tabii. Tabii, tabii ki. Yani bu iş hep böyledir ama revizyon tecrübesi de ayrı bir şeydir. Çünkü hakikaten ilk ameliyatta yapılanlardan çok farklı şeyler yapılır. Bizim mesela bir burun ucunu şekillendirmek için ilk ameliyat olan bir kişide farklı bir teknik kullanırız ama ikinci ameliyatta onu kullanamazsınız büyük ihtimalle. Çünkü artık oradaki dokular sertleşmiştir. Farklı teknikler kullanmanız lazım.
Onun için tecrübe çok kıymetli yani burada aşırı derece.
Evet. Evet.
Şimdi başka doktorlarda ameliyat olup gelen size 5. revizyonu falan yaptığınız oldu mu şöyle 4. 5. revizyon?
Yaptım desem yalan olur. Çünkü dördüncü, beşinci revizyonlar ciddi zor revizyonlar. Ve eğer çok minimal bir şey yoksa, hakikaten çok kolaylıkla halledilebilecek bir şey yoksa yaparız. Ama hakikaten bazen çok ciddi, bayağı advanced seviye dediğimiz hani ileri derecede bozuk burunlarda biz genellikle bu işte çok daha tecrübeli hocalarımızı yönlendiriyoruz zaten.
Ama zaten genelde ikinci yapınca üçüncü, dördüncü çok gerek kalmıyor. Bu her beşinci ameliyat falan çok ekstrem bir örnek.
Evet, aynen öyle yani çok ekstremdir.
Değil mi? Yani çok dördüncü,
Dördüncüler, beşinciler evet oluyor. Bazen görüyoruz ama çok sık karşılaştığımız şeyler değil. Genelde 2, bilemediniz 3'tür yani.
üçü falan yaptınız tabii o nokta çok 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 fazlasıyla yapılmıştır.
Tabii, tabii ki. Aynen, aynen. Tabii ki.
Onun için hocam ben de hani revizyon ameliyatlarına girdim. Gerçekten süre olarak da çok uzun.
Süre olarak uzun yani bir 4 saat kadar sürer.
Evet, cerrahın da çok bilgisi ve tecrübesini orada çok gördüm. Yani fark ediliyor, çok, çok bir şekilde fark o ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
Ondan kaynaklı bu tecrübe konusunda özellikle değinmek istedim yani. Benim yani genel olarak sormak istediklerim Bu kadar hocam. Benim es geçtiğim, sizin tahminen size gelen hastalardan yola çıkarak anlatmak, eklemek istediğiniz bu revizyon sürecine bir şey var mıdır?
Yani ben genel olarak rinoplasti ile ilgili şunu söylemek isterim. Tabii bu revizyon için de geçerli. Şöyle bir şey yok. Hani mükemmel burun, kusursuz burun diye bir şey yoktur yani. Biz her burunda ameliyat edecek bir şey buluruz isterseniz. Bakılır ve bulunur. Sonuçta bu bir heykel değil. Zaman içinde, süreç içinde şekil değiştirebilen bir organ, değişebilen bir organ. Dolayısıyla özellikle revizyon olan hastaların da bunu bilmesi lazım. Kusursuz bir burun istemek, bir Rönesans dönemi heykelinin <laughs> yaptığı gibi kusursuz bir burun istemek çok gerçekçi, yani hayatın gerçekleriyle bağdaşmıyor. Mesela örneğin şöyle diyelim ki 10 üzerinden en güzel buruna 10, en kötü buruna 0 dersek 10 üzerinden 3'lük 4'lük bir burun mesela eğer hani 7-8'lik yapılabilirse bu büyük bir başarıdır. Hasta 10 bekliyorum derse bunun çok gerçek hayatta beklentisi yok yani.
O zaman bu somutlaştırmadan şöyle gidelim hocam. Hasta 10'luk bir şey bekliyordu ve ameliyat oldu. Burnu 3'e yükseldi. Bu revizyon da hak eder diyebilir miyiz? Yani beklenti olarak bahsediyorum.
Yani şimdi şöyle, eğer 0, yani şöyle diyelim ki hastanın ilk ameliyatından önce burnu 10 üzerinden 3'tü.
Evet.
Siz o ameliyatı 7-8 yaptınız. Eğer hasta revizyon istiyorsa ve bu gerçekçi bir istekse, yani bunu 9'u 10'a yapabilmek gerçekçiyse, o ameliyatı yapmaya değerse yapılır. Ama çok minimal şeyler için bir daha tekrar o şeye girmeye gerek yok. Eğer çok ciddi bir sıkıntısı yoksa, hani 1 milimetrelik, 2 milimetrelik bozukluklar için çok da maceraya gerek yok.
Ha, anladım hocam. Yani böyle puanlama yapsınlar yani kendilerine.
Yani tabii aslında bu puanlama yapılabilir.
<laughs>
Tabii buradan şeyi de anlarız. Hani mesela ameliyat öncesinde bakarsınız bir burun ilk ameliyatı ne olacak? Hastaya sorarsınız sizce burnunuz 10 üzerinden kaç diye. Sizin de kendi bir fikriniz vardır. Mesela aslında 6'dır 7'dir mesela. Çok ciddi bir bozukluğu yoktur. Ufak tefek şeyleri vardır ama benim burnum 10 üzerinden 1 diyorsa hasta, yani o burnu çok kötü olarak tanımlıyorsa zaten ilk ameliyattan önce orada psikolojik olarak bir sıkıntı vardır. Yani o gibi bir hastayı zaten memnun etmeniz çok zor. Yani hastanın aynaya baktığında gördüğüyle, hissettiğiyle sizinkinin uyuşması lazım. Yani çok ciddi problemi olmayan, mesela hafif bir kemer, hafif bir burun ucu düşüklüğü. Çok ciddi bir şey değil. Ama bunu hasta çok kötü bir şey olarak tanımlıyor ve berbat bir burnum var benim gibi tanımlıyorsa zaten ameliyat ederseniz biraz sıkıntı yaşanabilir.
Evet hocam, o tarz hastaları da ben anlıyorum ama hocam çünkü güzellik algısı değişiyor.
Evet, evet.
Biz her zaman böyle vakit geçtikçe mükemmelliği eşittir güzellik olarak değerlendiriyoruz.
Evet. Hı hı.
En ufak kusur bile bize çok böyle gölgemiz gibi büyüyor bir anda. Yani o ışığın nereden geldiğine bağlı olarak gölge gibi çok büyüyebiliyor gözümüzde.
Evet, evet. Evet.
Yani burada benim kendi böyle tecrübemde hani ben tabii hastalara falan hocam ameliyata giriyoruz çıkıyoruz, sizi de girip çıkıyoruz vesaire.
Hı hı, hı.
Yani gördüğüm şey şu, revizyon ameliyatlarda özellikle gerçekten revizyonu hak eden hastalar hep, yani gerçekten hasta kendisine tanıyı bir şekilde yani koyuyor.
Öyle olması lazım. Evet.
Çok böyle o dediğiniz bir görme durumu çok az hastada var. Yani ben çok az hastada gördüm. O da zaten 5. 6. ameliyatı olmayı düşünüyorum.
Burada şey, yani bir olabilir ama bizim için de bir olması lazım ona.
Ya, evet.
1-2.
Hani bizim için de öyle olması lazım.
Ben şunu gördüm çünkü bu puanlama üzerinden gidecek olursa hocam ben 8'lik bir buruna bir diyen kişi gördüm ben.
Hani çok
Ama bu 100 hastadan bir kişi de gördüm ben bunu.
işte yani. Ha işte oluyor ama yani işte yani 100 hastadan bir kişi görürsün, atlarsın o durumu. Hani ondan sonra ameliyat yaparsın.
<laughs> O da memnun olmaz.
Sonra <laughs> başlasın.
Yani sizin için de zordur hocam.
Tabii yani bizim için de zor.
Yani çok büyük
Hani birazcık karışık durumlar. Yani aslında tüm estetik cerrahilerle birlikte burun estetiğinde özellikle hem hastanın burnunu hem de psikolojisini yönetmek lazım. O da çok önemli. Çünkü gerçekten bazen şu olabiliyor. Ben burun ameliyatı olacağım, burnum düzelecek ve hayatım çok güzel olacak. Böyle bir beklentiyle olan hastalar var.
Evet.
Ama sonra burun ameliyatı oluyor.
Örneğin ben hocam. Ben ameliyat oldum. Tam öyle bir beklentim vardı ama ben <laughs> karşıladı benimkisi. <laughs>
Yani mesela ameliyat oluyor, burnu da güzel oluyor ama ne bekliyorsa artık hayattan, hayatı o kadar düzelmediği için benim burnum olmadı sonucuna varabiliyor yani.
Evet hocam. Bitirelim hocam. Revizyon olmayı düşünenlerin zaten yani her şey muayenede belli oluyor diyelim. Yine bu vurguyu her videoda yapmaya çalışalım hocam.
Evet, evet.
Muayene olmadan söylediklerimiz çok havada kalır.
Kesinlikle.
Bunlar genel bilgilendirme, bir tanı ve tedavi amaçlı.
Tabii, kesinlikle tabii ki. İlla ki. Her hasta kendine, kendi şahsına münhasır denir değil mi? Evet, öyle denir.
Evet, aynen öyle. Onun için bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum hocam.
Görüşmek üzere.
Ve beğeni isteme durumunu da <laughs> beğenip abone olurlarsa mutlu oluruz hocam.
Evet, o iş sende.
Bunu da ben hatırlatmış olayım böyle izleyicilerimize. Hem daha çok video, daha çok bilgilendirme gelir onlar için de.
Evet, evet.
Görüşürüz hocam. Teşekkürler.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.